İki kişilik ıslak kek tarifi yapıyorum. Bu borcama. Önce yumurtalarımı çırpıyorum. Yumurta, şeker. Çırpıyorum. Kremsi bir kıvam aldı. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Bir çay bardağı sütümü ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Daha lezzetli oluyor. Ondan sonra iki kaşık kakao ekliyorum. Yemek kaşığı. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz. Bir kakaolu bir şekilde iyice çırptım. Unumu ekliyorum. Bir su bardağı un ekliyorum. Sonrasında şeker ve kabartma tozu ekliyorum birer paket. İyice çırpıyorum tekrar. Ama yavaş devirde çırpıyorum bu sefer. Borcamımı yağlayacağım. Sonra kekimi borcamıma dökeceğim. Şimdi fırına verelim. Şimdi sosumuzu yapıyoruz. Bir su bardağı sütü koyuyorum. Bir çay bardağı şekeri koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. iki kaşık kakao ekliyorum. Ben sosumu güzelce çırpıyorum. Çırparak pişireceğim. Kekim bu sırada fırında pişiyor. Kekimi dilimledim. Şimdi sosu üzerine dökeceğim. Sosumu döktüm. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Soğumuş hali de bu şekilde. Islak, güzel brownie tadında.